Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hatice ben. Bugün sizler için maske nasıl yapılır onun videosunu çekmek istedim. Ne kadar korur, ne kadar korumaz tabii ki tartışılır ama ben bir tane yapmak istedim. Dileyen yapar, takar ya da takmaz. Ama yapılışını merak eden arkadaşlarım için zaten anket yapmıştık. Büyük bir çoğunluk da nasıl yapıldığını öğrenmek istiyor. Bir tane video çekmek istedim. Bunun için ince pamuklu bir ip kullanıyorum. Ve 4 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. İlk etapta 66 tane bu kalınlıkta bir ip için 66 zincir çekeceğiz. 65, 66. 66 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Zincirin üzerine ilk sırada sık iğne yapacağız. Şimdi bu ilk sıra biraz zor oluyor arkadaşlar. Sonrası gayet kolay, çok zevkli bir şekilde örülüyor. Bu şekilde şöyle odaklayalım. Şuraya batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde zincirin üzerini dolduracağız. Evet arkadaşlar, ben 66 tane zincirin üzerine 66 sık iğne ile doldurdum. Şimdi şöyle kenarlarda bir tane zincir çekip geri dönüş için, daha muntazam durması için geri dönüyoruz. Her iki taraftan onar tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane sık iğne. Sonrasında bu ortayı ikili trabzanla doldurup kenara geldiğimizde yine burada 10 tane sık iğne olacak ve bu şekilde kenarlarda 10 sık iğne ve ortada ikili trabzan olacak şekilde. Benim önceki yaptığım maskede ben 20 sıra yapmışım. Bu şekilde devam ederek 20 sıra yapmışım ama bu ipin kalınlığına göre değişir. Yani bunu yüzünüze ölçerek tam doğru sayıyı bulabilirsiniz. Bu 15, 16, 17, 18 diye değişebilir. Bana 20 sıra gayet ideal geldi. Kapatıyor burnumu ve çenemin altına da giriyor. Gayet güzel kapatıyor. O yüzden bunu siz belirleyin. Ben burada 20 ilmek yaptım. 20 sıra yaptım. Bunu siz 18, 19, 20 nasıl dilerseniz ölçerek gerçek doğru sayıya ulaşabilirsiniz. Burada 10 tane sık iğne yaptıktan sonra geri kalanı diğer 10'a ulaşana kadar ikili trabzan olacak. Pamuklu ip olduğu için çok bunaltmıyor aslında. İçine bir peçete koyularak, içerisine peçete koyularak kullanılabilir. Tek kullanımlık peçeteler atılır. Pamuklu ip olduğu için yüksek ısıda kaynatılarak yıkanabilir diye düşünüyorum. Ben sırayı ikili trabzan örerek bu şekilde ördüm arkadaşlar. Son 10 sıraya geldiğimde tekrar sık iğne ile dolduracağız.
Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Son bir tane. Burada tekrar bir tane zincir çekip arkaya dönüyoruz. Ve tam dibinden yine sık iğne öreceğiz. Yine 10 tane sık iğne, kalanı ikili trabzan, son 10 tane yine sık iğne. Bu şekilde döne döne ben 20 sıra yaptım. Siz yüzünüze göre ölçerek bunu azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi ikili trabzana geçtim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tamamlayıp, bütün sıraları tamamlayıp tekrar geleceğim ben. Evet arkadaşlar, ben 18 sıra yaptım. Bir öncekini 20 sıra yaptım söylemiştim ama bu ip sanki bir tık daha kalınmış gibi geldi ve 18 sıra yeterli geldi. Burnumun ve çenemin altını kapatıyor benim. Gayet de güzel oldu. <clears throat> Şöyle 18 sıra saydıktan sonra artık bitireceğiz ve kenarlarının iplerini yapacağız. Burada ben zincir yaptım ama ince lastiklerden de küçük böyle dikişle tutturabilirsiniz, lastikle takabilirsiniz arkadaşlar. Ben zincir yaptım. Sizin tercihinize kalmış.
Şimdi bu şekilde bitirdikten sonra şu aşamada bakın kenarları ne kadar düzgün oldu. Bu aşamaya geldikten sonra ben burada 65 tane zincir atacağım arkadaşlar. Evet, 65 zincirimi çektim. Şimdi şu karşı tarafa arkadaşlar, bu arada yan tarafta inşaat var ve inanılmaz gürültü geliyor. Ben farkında bile değilim ama çok fazla gürültülü olmuş videom, kusura bakmayın ne olur. Burayı tutturdum arkadaşlar. Şöyle sağlamlaştırmak için yandaki ilmekten de bir tane tutturalım. Evet. Şimdi bunu kopartıp diğer taraftaki sapı için yapabiliriz. Kulağımı denedim ve gayet güzel olmuş. Bu ipleri de saklarız. Bu taraftan hiç görünmez. Bunları ben daha sonra saklarım arkadaşlar. Siz de tığ yardımıyla bunları saklarsınız. Bunlar bu şekilde saklayınca çirkin bir görüntü olmayacak zaten. Şimdi gelelim bu tarafa. Ters olmamasına dikkat edelim. Her iki tarafta da ipler iç tarafta kalsın ki çirkin bir görüntü olmasın. Evet, bu taraftan başlayacağız. Şuradan Şu küçük ucu bağladım diğer ip arkadaşlar, sağlam olsun diye. Tekrar burada 65 tane zincir çekeceğiz. 64, 65. Bu zincir uzunluğunu da siz yüzünüze göre ayarlayın arkadaşlar. Çünkü herkesin yüz şekli farklı olabilir. Şimdi 65 zincir çektim. Yine karşı tarafın bir ilmeğin içine batarak bunu tutturuyorum buraya. Tekrardan tutturalım, sağlam olsun. Bir zincir yapıp bunu da buradan kopartacağız, bu ipi de. Sağlam. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bu ipleri saklayacağız tığ yardımıyla. İçine görünmeyecekler zaten. Evet, maskemiz bitti. Bence çok güzel oldu. İçine tek kullanımlık peçete koyabilirsiniz. Atarsınız, yenisini koyarsınız. Şimdi bu ilmeklerle ben uğraşmayayım. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bunları ben ilmekleri içine saklarım arkadaşlar. Bu kadar basit ve zevkli bir örmesi var. Çok da güzel duruyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen olumlu ya da olumsuz yorumları alta bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.